Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber her zamanki gibi, her zamanki gibi değil, yine karıştı. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Horse World'de Pegasus kanatları alacağız. Benim şu an 1000 liram var. Arkadaşlar ilk önce ama bu atlardan birisini almayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz şu atta benim zaten 33 tane aksesuarım var. Bu atta da kanadım var. Ama bunlarda yok. Şimdi 1000 liraya ben şu atları almıştım arkadaşlar. Paralı değiller arkadaşlar bu arada. Bu oyunun grubuna katıldığım zaman bu oyunlar size geliyor. Arkadaşlar ben şu gördüğünüz çingene atına, adı öyle arkadaşlar, öyle dediğime bakmayın. Çingene atına şimdi kanat alacağım. Büyük halini alacağım ama yavru halini istemiyorum. İşte hemen ayarlamam lazım. Pegasus kanatları. Yani arkadaşlar bu atı almayı çok da istemiyorum. Çünkü bu atın yani emin değilim arkadaşlar. Çünkü bu atta birazcık şey var hani kanatları falan böyle ayarlaması biraz zor olur sanki. Siz benim böyle dediğime bakmayın, aldım bile. Şöyle yaparsak nasıl durur? Bence şu an iyi. Evet aldık. Bu atla da kanatlarım oldu sonunda. Uçalım. Uçunca da böyle duruyor. Bence fena olmadı. Güzel oldu bence arkadaşlar. Uçuyoruz. Sonunda bu atla da kanat aldım. Oley. Şimdi arkadaşlar elimden geldiğince ben bu oyunu neredeyse hiç bırakamam. Eğer yapabilirsem her atımda kanat almak çok istiyorum arkadaşlar. Benim bir tane atım var. Atım var diyorum. Teneste yürüyen at diye bir at var. Ben o atı almak istiyorum mesela. O atın gözleri çok hoşuma gidiyor çünkü. Bu atı da aldım. Sıradaki hedefim buydu. Hepsine kanat alacağım. Bir sıradan sonra hepsinin aksesuarlarını tamamlamak istiyorum. Mesela benim Fresian atında bir sürü var arkadaşlar. Oley. Arkadaşlar dediğim gibi eğer bu videonun yorumlarına da eşya tanıtmamı istiyorsanız yazın. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben o Fresian atına şeytan kanatları almıştım ve size video çekmeyi unuttum. Çok özür dilerim. Bu videoda onları da tanıtacağım. Şimdi direkt reset atalım biz. Bakalım reset atınca nasıl duruyor. Hiçbir şey değişmedi ama. Hemen göstereyim. Keşke bu atın yavru haline de gelse bu kanatlar falan her şey. Ay şu Pegasus kanatlarını kaldıralım be. İşte en son para dileniyordum, o yüzden böyle yapmıştım karakterimi, yani please 10 dolar yazıyordum. Ondan sonra veriyorlardı bazıları. Böyle. Şu an 0 liram var.
Bu kanatlar da şöyle oluyor. Yani bu kanatları ben çok fazla kullanmayacağım bu atımda. Ama yine de aldım. Çünkü aksesuarları düzenlemek hoşuma gidiyor. Arkadaşlar öncelikle okula başlayan herkese Allah sabır versin diyorum. Yani okulu sevmeyenler için geçerli bu. Okulu sevenleri bilemem ama yarın okullar açılıyor. Aa, ben sevmiyorum okulu. Çok fazla sevmiyorum. Oley, uçuyoruz. Sesim mi değişmiş ya benim? Bugün benden az kişi para istemedi arkadaşlar. Ben para dileniyorum. Onlar da bana diyor bana para atsın diye. Yani İngilizce şekilde falan. Please. Onlar da please falan yazıyor. Tabii ben kısaltım olarak şöyle yazıyorum. 10 liram da artmış. Ben böyle yazıyorum. Şöyle. Hatta atabilirler videodayken bile. Ben şöyle yazıyordum. Bazıları da şöyle yazıyor. Ay nasıldı ya? Şöyle yazıyorlar arkadaşlar. Onlar böyle yazıyorlar. Ya da bazıları please donate please yazıyor. Şöyle. Şöyle. Ama ben ilk gösterdiğimi kullanıyorum. Siz de arkadaşlar benim yazdığım gibi yazıp taktiğimi kullanabilirsiniz. Uçuyoruz. Ve size bulutlarda olan bir şey göstereceğim şimdi. Ve her YouTuber, YouTuber derken yani video çeken herkes nedense bir tane harita var. Şimdi göstereceğim onu. Bulutlara geldik. Şimdi atımız çarpılacak. Tövbe estağfurullah. Demiştim. Atımız can kaldı. Hiçbir türlü. Atım ters döndü. Mesnevi'den ders aldım. Döndüm Mevlana gibi. Arkadaşlar işte şu haritada oynuyorlar. Ben videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü uzun videoları çok fazla istemiyorsunuz. Görüşürüz arkadaşlar. Atımız dönüyor. Mesnevi'den ders aldım.